En zor anlatacak kişi basın toplantısında Okan Buruk Hoca'dır. Ne yaparsanız yapın bugün hedefte on iki darta oturtturulan isim Okan Hoca olacaktır. Yani ama düşünün, eminim ki bizim gibi hocam, ben, sen gibi program yapan birçok meslektaşlarımız ilk bir otuz yedi dakikadan senin gibi övgüyle bahsedecektir. Yani ve sonrası, sonrasında Okan Hoca ne yaptı da, neyi yanlış yaptı da maç buraya geldi diyorsun. Ama sen tek tek gollerin oluşumunu anlattın. İki tane kendi kalesine attığı gol var. Bir tane Sara'nın çok büyük bireysel hatası var. Üç tane golü hemen bir çırpıda anlattık. Yani e, senin taktiğinle, senin oyuncu tercihiyle anlatamayacağın bir olay. Eksik yaptığından dolayı gerçekleşmemiş bir şey. Ama işte hep diyoruz ya, bu arenalarda, bu arenalarda çok farklı esiyor. Rakibe bakıyorsun, çok kontrollü, çok güvenli bir oyun oynadı. Bekleyen, sabırlı bir oyun oynadı. Sanki e, yani Toppmöller Hoca demiş ki sakin olun. Gol yesek de hiç değişmeyelim. Galatasaray hata yapacak ve biz de bu hataları değerlendireceğiz. Bu maçtan farklı galip geleceğiz. Sanki böyle bir kurgu, ama böyle bir kurgu yapmanın mümkün değil, bu arenalarda bir karşılığı yok ama bu gece oldu.
Futbol, futbol öngörülemez, kestirilemez, tahmin edilemez bir oyun.
Karşılık buldu.
Yani işin tüm taktik, teknik detayları bir yana hocam. Bugün bunu bir kez daha gördük. Yani elbette hataları şimdi konuşacağız, siz de bahsedeceksiniz ama yani otuz yedi dakika o gol olmadan önce otuz altıncı dakikada ben maçı izlerken hepimiz aynı şeyi düşünüyorduk.
Evet.
Burada bir puanla dönsek üzülür gibiydik. otuz beş otuz altı dakika itibariyle. Yani buradan bir puanla dönsek sanki yani üzülecektik, burukluk hissedecektik. Yani hiç kimse bir maçta bu kadar bireysel hatayı da herhalde öngöremez.
Göremez işte, maçlarda otuz altı dakika değil.
Doğru.
Yani doksan artı dört, doksan artı beş yani.
Bize. Bitmiyor orada yani.
Bitmiyor. Ee, şimdi yenilen beş golün dördü bireysel hata, çok net. İlk gol Yunus'un yanlış tercihi. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Devamında da Davinson hocam.
Üçüncü gol duran top.
Duran top.
Dördüncü gol Sanchez'e çarpıp yenilen gol. Beşinci gol yine Sara'nın bireysel hatası. Top kaptırdı. Beşinci gol oldu.
Kime ne anlatacaksın şimdi?
Şimdi hani teknik, taktik her şey olabilir. Ama şimdi bu tür, bu seviyedeki müsabakalarda hep söylüyoruz ya, maç öncesi de söylemiştim diye. Bir, bireysel hatadan imtina etmek lazım. Bireysel hata. İki, eksik kalmamak. Bugün eksik kalmış gibi oldu bir Galatasaray takımı. O kadar çok bireysel hata yaptı ki belki de hani bu sürece kadar yapmadı, bir maçta yapmadı, bütün hataları bu maçta yaptı. Şimdi bunu anlatamazsınız.